Yeah. Turkish policeman.
English teacher, English teacher.
Hepsi Polat'a benziyor.
Video çekiyorum abi.
Söyle, başla başla.
Video video.
Söyle, I love you Türkiye. I love you Kazakistan. Merhabalar, merhaba. What is your name?
My name is
Batırkan.
Aysultan.
Aysultan. Aybek. Polat.
Hala Madrid, Hala Madrid.
Sen adın ne? Danar.
Doner.
Ahmet. İyi ki doğdu. Aa, Ahmet bak bu Ahmet'miş. Sen?
Aycan.
Aycan.
Kapitan.
Hasan'ı seviyor musun? Sen adın ne? Yok. Yok. Hepsi Polat'a benziyor. <laughs> Maşallah maşallah. Benim oğlum da adı Polat.
Hala Madrid, скажите.
Evet, Polat.
Hala Madrid.
Сіздің атыңыз кім?
Benim adım İsmail.
Hala Madrid, Hala Madrid.
Kalabalık.
Barsa, Barsa, Barsa.
Hadi bay bay.
Bye bye. Bye bye.